Bak, rezillik ve asalet arasında çok ciddi bir fark var. Bazı insanlar vardır, bir ortama girerler ve ışığı kendisini öyle güzel hissettirir ki hiçbir şey söylemese ve yapmasa da herkes dönüp ona bakar. Çünkü o kişide asalet vardır. Rezillikse bir ortama girer, çoğunlukla gürültülü girer, şatafatlı girer ve kendini ne kadar saklasa da ortaya koyar. Sizler doğru yatırım yapın ve ışığınızı besleyin, iyi taraflarınızı besleyin. Bırakın onların ışığı konuşsun. Sizin girdiğiniz ortamlarda kendinizi çok da anlatmanıza gerek yok. Asalet budur. Rezillik, ben şunu yaptım, böyle yaptım deyip kendimizi gürültülü bir şekilde anlattığımızda da arkasındaki boşlukları kapatmaya çalışıyoruz ya. Mesela birisi diyelim ki işini iyi yapamıyor, başarısız ve girdiği her ortamda çok başarılıymış gibi kendini anlatmaya çalışıyor. Asalet bunu yapmaz. Asalet kendini sessiz sessiz anlatır ama rezillik çok fazla lafla ve gürültüyle kendini saklamaya çalışır. Aradaki farkımız bu. O yüzden size şunu söylüyorum. Kendinize, ışığınıza yatırım yapın. Yani kendi asil tarafınızı karşınıza alın, oturtun, onunla bir anlaşma yapın ve bırakın o kendini anlatsın.